Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, Bitcoin sabah yayınımızdan herkese günaydınlar. Öncelikle korku ve açgözlülük endeksiyle başlayalım arkadaşlar. Şu an için yirmi dört seviyesinde, geçen hafta biliyorsunuz on üç seviyelerine kadar gerilemişti. İnsanlarda, yatırımcılarda korku hakimdi. Şu an için o korku biraz daha kenara bırakılmış durumda. Yıllık grafiğe baktığımız zaman da biliyorsunuz daha önce Temmuz iki bin yirmi bir yılında korku ve açgözlülük endeksi dip yapmıştı ve daha sonra yükselişe devam etmişti. Yine benzer bir süreci yaşıyoruz arkadaşlar. Şu an içinde yine Temmuz iki bin yirmi birdeki gibi dip seviyeleri gördü. Tabii ki buralardan geri çekilebilir mi? Bitcoin geri çekilme ihtimali her zaman var. Onun için tabii ki yatırımcılarda şu an için biraz daha korku bir kenara bırakılmış durumda arkadaşlar. Evet, Bitcoin tarafına bakalım. Bitcoin an itibariyle otuz yedi bin yedi yüz seviyelerinde. Tabii ki Bitcoin'e başlamadan önce biraz haberler var. Onlardan bahsedelim arkadaşlar. Özellikle tabii ki Temmuz iki bin yirmi biri hatırlayan arkadaşlarım mutlaka birçok arkadaşım hatırlıyordur. O zamanlarda da bu şekilde Bitcoin ile ilgili çok fazla olumlu haberler geliyordu bu dip seviyelerinde ve daha sonra biliyorsunuz tabii ki bu tarz haberler geliyor ama istenilen seviyede bu haberler yükselişi getirmiyor. Yükselişin başlayabilmesi için biraz daha dip sürecinin olgunlaşması gerekiyor ve daha sonra e, yükselişin başlayacağını düşünüyorum arkadaşlar. Tabii ki ama yani istediğimiz seviyelerin üzerine çıkarsa şu an için tabii ki Bitcoin tarafında bir yükselişten, ciddi bir yükselişten bahsetmemiz çok doğru olmaz. Belçikalı milletvekili, Belçikalı milletvekili Bitcoin ile maaş alacak ilk Avrupalı politikacı olmuş. Rusya hükümeti biliyorsunuz kripto düzenlemesiyle ilgili e, Putin'in açıklamaları vardı biliyorsunuz. Yasaklamayı değil düzenlemeyi yapalım. Merkez Bankası yasaklama istiyordu. Ekonomi Bankası, Ekonomi Bakanı yasaklamadan ziyade düzenlemeyi istiyordu ve şu an için Rusya hükümeti kripto düzenlemesi için yol haritasını onaylayarak yasaklamayı reddediyor. Aynı zamanda Arizona eyaleti Bitcoin'in yasal para birimi olarak tanınmasını hedefliyor. Google Cloud blok zincir birimini başlattıktan sonra yakında Bitcoin ve diğer kripto paraları kabul edebilir. Son olarak Dave Portnoy diye bir Amerika'daki ünlü biri, internet ünlüsü bir milyon dolar değerinde bir Bitcoin satın almış. Bu haber gelmiş dün. Tabii ki haberler olumlu arkadaşlar. On-chain metrikleri bugün paylaşım yapmadım. On-chain metriklerinde onlarda da olumlu var. Tabii ki önümüzdeki günlerde yine paylaşımlar yaparız. Şu an için Bitcoin tarafına baktığımız zaman otuz yedi bin yedi yüz on üç seviyesinde. Biliyorsunuz dünkü yayınımızda şundan bahsetmiştik. otuz yedi bin dört yüz seviyesi arkadaşlar. Önemli bir seviye. Fibonacci sıfır nokta yedi yüz seksen altı seviyesi. Biz dipte Fibonacci seksen, yüzde seksen sekiz yani sıfır seksen sekiz seviyesi otuz üç bin altı yüz yirmi sekiz bölgesinin altını test ettik. Ama kapanışımız bu seviyelerde olmadı tabii ki.
Yani bir düzeltme, yani bu şekilde ciddi manada yükselmiş bir enstrüman düzeltmesi genel olarak sıfır nokta yedi yüz seksen altı Fibonacci veyahut da sıfır nokta altmış bir seksen, yani yüzde altmış bir nokta seksen veya yetmiş sekiz altmış seviyelerinden geri dönüşler yapar. Şöyle baktığımız zaman altmış bir sekizden de yetmiş sekiz altmıştan da Bitcoin tarafında dönüş olmadı. seksen sekiz seviyelerine kadar geri çekildi arkadaşlar. Fibonacci yüzde seksen sekiz veyahut da sıfır seksen sekiz arkadaşlar bu seviyeye kadar geri çekildi. Artık bu seviyelerin dip olduğunu söyleyebilir miyiz? Tabii ki eğer ki önümüzdeki günler otuz yedi bin dört yüz seviyesinin üzerinde kalmaya devam edersek, artık bu seviyenin dip olarak, e, üzerinde kapanışlar yapmaya devam edersek dip olduğunu söyleyebiliriz. Ama bu seviyenin üzerinde kalamazsak o zaman sıkıntı arkadaşlar. Dün de bahsettiğim gibi yayında özellikle bizim, e, daha önce hatırlarsanız bu seviyeden bakın tepki yükselişi geldikten sonra kırk sekiz bin dokuz yüz seviyesindeki direnç bölgesini, Fibonacci seviyesini geçememiştik. Yine bu bölgeden bir tepki gelmişti trend desteğinden. Burada da kırk dört bin yüz elli dokuz seviyesindeki Fibonacci direnç seviyesini geçemedik. Şu an için yine benzer bir tepki geldi. Buradaki Fibonacci seviyesinin üzerine mutlaka atmamız gerektiğinden bahsetmiştik. Çünkü benzer süreçleri çok fazla yaşamıştık. Tepkiden sonra geçemeyince düşüş geldi. Tepkiden sonra geçemeyince düşüş gelmişti. Şu an için de otuz yedi bin dört yüz seviyesinin üzerinde dün kapanış yaptık. Bu gayet olumlu. Mutlaka bugün ve yarınki haftalık kapanışta üzerinde kalması bizim açımızdan çok çok olumlu olacaktır arkadaşlar. dört saatlik zaman dilimine baktığımız zaman biliyorsunuz yükselen bir minör kanal var. Bu kanalın içerisinde hareketlerine devam ediyor. Şu an için dip bölge olarak, yani destek, önemli destek olarak burası arkadaşlar. Burası otuz beş bin beş yüz seviyesi ve otuz altı bin yüz seviyesi. Dün geri çekilme biliyorsunuz. Eğer bu seviye üzerinde kalamazsa otuz altı bin yüz bölgesi ilk destek noktamız diye bahsetmiştik. Ve bu bölgeden geri çekilme, yani bu bölgeden tepki yükselişi geldi arkadaşlar. Eğer otuz altı bin yüz seviyesi aşağı yönlü kırılmış olsaydı otuz beş bin beş yüz seviyeleri bir sonraki destek bölgesiydi. Bugüne baktığımız zaman an itibariyle otuz yedi bin dört yüz Fibonacci destek seviyesi takip edilecek nokta. Eğer bu seviye aşağı yönlü geçilirse otuz yedi bin dolar seviyeleri şu an için destek olarak takip edeceğimiz nokta arkadaşlar. dört saatlik zaman diliminde. M R Ribbon'u açtığımız zaman M R Ribbon önemli arkadaşlar. Neden önemli? Çünkü M R Ribbon'un üzerinde bizim mutlaka kapanışlar görmemiz gerekiyor bir yükselişin başlayabilmesi için.
Daha önce hatırlarsanız bu bölgede otuz sekiz bin yüz seviyesi üzerinde mutlaka kapanış görmemiz gerektiğinden bahsetmiştim. Twitter adresimden paylaşım yapmıştım. Ama maalesef bu bölgede kalıcı olamadık ve geri çekilme satışlar geldi. Şu an için baktığımız zaman da neredeyiz arkadaşlar? Direnç olarak otuz yedi bin altı yüz kırk dört seviyesi M R Ribbon direnç noktası. Eğer ki bu seviyenin üzerinde kalmaya devam edersek bu otuz yedi bin altı yüz seviyesinin üzerinde kapanışlar dört saatlik sekiz saatlik kapanış yaptık. Ama devamı gelirse bu seviyelerin üzerinde kalmaya devam edersek ilk gideceğimiz nokta arkadaşlar burası olacaktır. otuz dokuz bin altmış yedi seviyesi olacaktır. Tabii ki bu seviyeler kolay geçilmeyecektir arkadaşlar. otuz dokuz bin altmış yedi daha önce de bu şekilde bir yükseliş gelmişti. otuz, e, yüz günlük hareketli ortalama dört saatlik zaman diliminde bakıyorum arkadaşlar. yüz günlük hareketli ortalamadan geri dönmüştü. Yine bu seviyede yüz günlük hareketli ortalamadan geri dönmüştü. Hatta burayı kapattığımız daha sonra da biliyorsunuz iki yüz günlük hareketli ortalama var. kırk bir bin sekiz yüz kırk seviyesi. iki saatlik zaman diliminde baktığımız zaman burada aynı zamanda bir ikili dip formasyonu var ve aynı zamanda bu bölgede bir fincan kulp formasyonu kırılımı var. Bakın boyun çizgisini kırdıktan sonra şu an için üzerinde kapanışlar geldi. Buradaki formasyon hedefine baktığımız zaman biraz önce hemen aşağısı arkadaşlar dip nokta, tepe noktası, biliyorsunuz fincan kulp formasyonu fincan derinliği kadar yukarıya gitmesini bekleriz. Ve bakın yaklaşık otuz dokuz bin iki yüz elli seviyesi biraz önce bahsettiğimiz dört saatlik zaman diliminde yüz günlük hareketli ortalamanın bulunduğu nokta. Bakın bu bölge arkadaşlar otuz dokuz bin altmış yedi seviyesiydi. Yani bugün için bizim takip edeceğimiz önemli nokta otuz dokuz bin altmış yedi seviyesi arkadaşlar. Bu seviyeden tabii ki bu seviyeyi biraz önce de bahsettiğimiz gibi geçmesi biraz zor olacaktır. Bu seviyeden geri çekilmeler yaşanacaktır. Ama tabii ki bizim öncelikle otuz yedi bin dört yüz seviyesi üzerinde kapanışlar görmemiz lazım arkadaşlar. otuz yedi bin dört yüz seviyesinde bugün kapanışı gördük ama mutlaka e, dün gece saat üçteki kapanışı gördük ama mutlaka bugün de bu seviye üzerinde kalmamız gerekiyor arkadaşlar. Hatta yarın da bu seviye üzerinde haftalık kapanışlar görmemiz gerekiyor. Şu an takip edeceğimiz nokta otuz yedi bin dört yüz seviyesi arkadaşlar. Ve aşağıda da otuz yedi bin, otuz yedi bin dört yüz seviyesi destek olarak takip edeceğimiz nokta ve aşağıda da otuz yedi bin, bir sonraki destek noktası otuz yedi bin dolar seviyesi. Yukarı yönlü kalmaya devam ederse, bu seviyenin üzerinde kalmaya de-, kalmaya devam ederse otuz dokuz bin dolar seviyesi bugün için hedeflenecek seviye arkadaşlar. Şu an için Bitcoin tarafında söyleyeceklerimiz bunlar arkadaşlar. S-, Kanala destek olmak için beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyin. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın arkadaşlar.